Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili Başaklar, hanımefendiler, beyefendiler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım bu hafta gün gün tarot açılımınızda sizleri neler bekliyor? Aşk, iş, maddi konular, kartlarımız sizlere neler söylemek ister diyelim. Bu arada kanalıma destek veren, beğeni ve yorumlarını esirgemeyen hepiniz iyi ki varsınız. Hepinize şükranlarımı sunuyorum arkadaşlar. Sizleri de destekleyenleriniz bol olsun diyelim. Bakalım kartlar sizlere neler söylemek ister. Umarım güzel bir hafta sizlerle beraber olur. Hanımefendiler, beyefendiler, pazartesiden pazara kadar kartlarımız sizlere bakalım neler söyleyecek. Gezgin. Şunları alalım. Başaklar. Aa, bu hafta herkes birbirine bir cambazlık peşinde. Çok tuhaf. Ne kadar karıştırırsan karıştır şu kart çıkıyor. Herkes birbirine hakikaten bu hafta <clears throat> verip veriştirme derdinde. Durdunuz, durdunuz. Bu hafta mı kudurdunuz? <laughs> Oo, ilahinin lütufları arka arkaya arkadaşlar. Hakikaten ilahinin lütufları arka arkaya. Beklediğiniz mesaj sizlere doğru gelecek. Alttan kart karıştırmış ama onu seçmeyeceğim zaten. Zaten elime atmıştım. Evet. Şöyle şunları <clears throat> bir koyalım. Sıkıntı, stres, bir takım hiyanetlik, ihanetlik durumları olabilir. Ama ve lakin velhasıl kelam korunma altındasınız diyebilirim. Bakın iş hayatınız ile alakalı mesela atıyorum iş olur, para olur, aşk olur. Böyle oyuna, alavere ve dalavereleri <clears throat> üçüncü kişilerin kurdukları bir takım planlara uyanık olmanızda fayda var diyor. Ama bu oyunlara gelmeyeceksiniz. Kaçın kuralsınız sevgili Başaklar. Bakın hayatınızda öyle bir mucize olacak ki sizler bile bu konuya inanamayacak gibi görünüyorsunuz. Beklediğiniz mesajlar gelecek. Allahü Teala yaptığınız dualar doğrultusunda verdiğiniz emekler ile alakalı size misli misli karşılık verecek.
Asla ve asla darda, çaresizlikler içerisinde kalmayacak gibi görünüyorsunuz. Bir ara tam böyle yanlış kararlar vermek üzere iken yeniden bir toparlanma sürecine gireceksiniz. Özellikle bu hafta size karşı hıyanetlik yapmak isteyen, gözü göz olmayan, <clears throat> maddi ve manevi anlamda yanlış kararlar vermeniz için ve sizi yanlış yola teşvik etmek için belki de böyle, nasıl diyeyim, kazık atmaya çalışan derler ya, zarar vermeye çalışan, kazık atmaya çalışan birisi olabilir. Etrafınızda o kişiye karşı da uyanık olacaksınız gibi görünüyor. Evet, bir türlü gitmeyen gıcık var. Maalesef ki o konuyla alakalı da kusura bakmayın arkadaşlar. Bu aralar anam, dişim, gözüm, her bir yerlerime <laughs> bir şeyler oldu. Bakın pazartesi günü yolunuz var. Yola gidiyorsunuz. Böyle bir alım satım konuları ile alakalı bir yol olabileceği gibi sevdiğiniz ya da aklınızdaki kişi ile ilgili bir karşılama da söz konusu olabilir. Eğer uzak bir yerden gelecek olan bir sevdiceğiniz var ise onu karşılamak için de böyle bir yola gidebilirsiniz ya da onu görmek için. Bakın buradaki kartımız zaten yol, yolculuktan bahseder. Burada kutsal adam dediğine bakmayın arkadaşlar. Rabbim sizlere verip veriştirecek iyi anlama. Yani lütuflar arka arkaya gelecek, ard arda gelen mucizeler sizleri şaşırtabilir. Yani böyle evlilik ile alakalı bir sıkıntınız var ise, yani ne bileyim böyle birkaç yıldır ya da bilmem ne kadardır süre gelen bir ilişkiliğiniz vardır. Bir türlü gelmeyen o teklif artık gelecek gibi görünüyor. Yani çat kapı karşınızda, onu görünce şaşırabilirsiniz. Size karşı bakın bir sürpriz yapmak istiyor olabilir. Bu hafta bu sürprizi yapacak sanki, böyle aniden karşınızda görebilir, bir evlilik teklifi söz konusu olabileceği gibi sevdiğiniz kişiyle karşı karşıya gelme gibi durumlarınızda gündem olacak gibi görünüyor. Evet, salı günü birine karşı bir kırgınlığınız ve küsülüğünüz var. O kişi tarafından belki size bir adım gelecek. Affedip affetmeme konusunda kararsız kalabileceğiniz gibi son bir şans verme gibi konularınızda gündem olabilir. Erkek çocuklar ile alakalı salı günü içerisinde bir takım eylemlerde bulunabilirsiniz. Çarşamba günü içerisinde parasal anlamda size gelecek olan elçiler, haberler gündem olacak. Ayrıyeten Etrafınızdan birinin bir doğum haberini, bebek haberini ya da çocuk haberini alabilirsiniz. Bunun ile ilgili de böyle bir takım eylemlerde bulunacak gibi görünüyorsunuz. Ne bileyim, ziyaret edebilirsiniz. İşte bir o kişiyle alakalı güzellikler düşünüyor gibi görünüyorsunuz. Aranızdan birinize de bebek müjdesi gelecek gibi. Eşiniz, beyefendiler, eşiniz hamile olabilir ya da hanımlar size bile bebek müjdesi söz konusu olacak gibi. Zaten kaygılısınız, zaten endişelisiniz, zaten hiç kimseye bu aralar güvenmiyor gibisiniz Başaklar. Bakın Perşembe günü içerisinde hem hiç kimseye güvenim yok diyorsunuz, hem birilerine karşı zerre güvenmiyorum diyor bazılarınız. Hem de deli dolu toy enerjide hoppala zıppala bir gün olabilir. Zerre güvenmediğiniz birileri var. Yani ben bunlara nasıl güveneyim dediğiniz kişiler etrafınızda var mı? Tabii ki var. Ama gene de aklınız beş karış havada olabilir. Böyle tam aklınız beş karış havada iken sizi yanlış karar vermeniz için ya da kendi amellerine ulaşmak için her yol mübahtır diyen bir takım oyuna getirip sizi zarara uğratmak isteyen maddi ya da manevi böyle birazcık kandırma kandırılmaca gibi durumlara karşı uyanık olmanızda fayda var. Eskiyle alakalı olabilir ya da ne bileyim şu anki halihazırdaki durumunuz ile ilgili de olabilir. Etrafınızda böyle birilerine karşı şüphe ettiğiniz görülmekte ama şüphelerinizde yanılmıyorsunuz Başak Burçları. Çünkü bu kişilerden sizler bir hıyanetlik görmüş gibisiniz. Şu an bir güven probleminiz var. Cuma günü zamana bıraktığınız konular ile alakalı böyle ele alacağınız durumlar söz konusu olacak. Fırsatları kaçırmayacaksınız. Yeni alanlara, yeni ufuklara doğru baktığınız görülmekte. Ayağınıza kadar kısmeti belki kaçırmış olabilirsiniz zamanında ama şu an asla ve asla ayağınıza kadar gelecek kısmeti kaçırma gibi durumunuz söz konusu dahi olmayacak. Bir takım beklediğiniz haberler var, beklediğiniz mesajlar var. Bu beklediğiniz haberler, beklediğiniz mesajlar sizlere doğru gelecek diyebilirim. Pazar günü içerisinde iki cambaz bir ipte oynamaz diyebilirsiniz. Aşk, iş, parasal, maddi ve manevi konu her ne olursa olsun. Bakın sanki resmen iki cambaz bir ipte oynamaz diyerek tüm kozları alıp ortadan kaybolma eğiliminde olabilirsiniz. Tabii ki bunu yapmayacaksınız. Öfkenize yenik düşmeyeceksiniz. Yani sizi sinirlendiren, sizi kızdıran, sizin sinirlerinizi bayağı bir yerinden oynatacak bir takım kişiler var gibi görünüyor Başak Burcu hanımları ve beyleri.
Resmen size karşı hata eyleminde bulunan birisine karşı öyle olmaz böyle olur diyebileceğiniz gibi, böyle bir kişinin aklına uyup da bilmiyorum istem dışı da birisine yanlış yaptıysanız pazar günü böyle birazcık telafi modunda da olabilirsiniz. Sevdiğiniz kişi ile sorunlarınız var ise bakın bu sorunlarınızı da ortadan kaldırıyorsunuz. Ebedi mutluluk sizlerle beraber olacak. Hakikaten her kimi düşünüyor iseniz, aklınızda her kim var ise bu kişiyle mutluluk kapılarınız açık. Beklediğiniz o teklif size doğru gelecek. O mesaj size doğru geliyor arkadaşlar. Aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi sizinle ilgili neler düşünüyor diye şöyle kısacık baktığımızda ya bu kişinin size söyleyemediği bir derdi, bir sıkıntısı var gibi. Başak Burcu hanımları ve beyleri, partnerinizin ne bileyim belki sizin duyunca kızacağınız ya da hoş karşılamayacağınız, bilmiyorum konu ne ile alakalı ama böyle birazcık hoş olmayan durumlar var gibi görünüyor. Bu kişinin hayatında yolunda gitmeyen o kadar problemleri ve sıkıntıları var ki bunlardan size bahsetmiyor gibi ya da canınızı sıkmamak için de bahsetmiyor olabilir. Ama bakın eğer ki bayağıdır görüşmüyor iseniz bir görüşmeniz, bir konuşmanız olacak gibi görünüyor. Bazı Başak Burcu hanımefendilerinin, hanımlarının aklındaki ve kalbindeki kişi böyle resmi bir görevde olabilir. Ne bileyim doktor, öğretmen gibi düşünebilirsiniz. Ya da böyle üniformalı bir sektörde de çalışıyor olabilir. Bu kişi sizi özlüyor mu? Özlüyor arkadaşlar. O kadar çok özlüyor, o kadar çok özlüyor ki size karşı bu kişinin yapmayı planladığı büyük bir sürprizi var. Bakın sevdiğiniz kişi, aklınızdaki her kişi, her kim ise bu kişiden size büyük bir sürpriz gelecek. Yani sürpriz teklifle kapınızda olacak bir karşı cinsiniz görünüyor. Evlilik teklifi de zaten size yapmayı düşünen bekarlar birisi var demiştim. Evet, hayatınıza güneş zaten doğdu, doğacak. Bakın resmen hayatınıza güneş doğdu, doğacak hanımlar ve beyler. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize şükranlarımı sunuyorum. Teşekkürlerimi sunuyorum. Kanalıma abone olmak isteyen herkes abone olabilir. Beğeni ve yorum yaparsanız bana destek vermiş olursunuz arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın. Gönlünüzden geçen, size hayır getirecek tüm dilekleriniz olması temennisiyle hepinize bay bay.